Hangi sayının demiş, x diye bir sayı olsun, bir bölü altısı x çarpı bir bölü altı ile bir bölü üçü, yani x çarpı bir bölü üç. Bunların toplamı bu sayının beş eksiğine eşitmiş. Yani x eksi beşe eşitmiş. Şurada payda eşitleyecek olursak arkadaşlar iki ile genişletelim şunu. iki ile x'i çarptım, iki x oldu. bir x de buradan geldi. üç x bölü altı eşittir x eksi beş olarak gelmiş oldu. üç ile altı sadeleşti. X bölü iki eşittir x eksi beş geldi. İçler dışlar çarpımından iki x eksi on eşittir x oldu. X'i sol tarafa attım. Eksi onu da sağ tarafa attım. X eşittir on olarak gelmiş oldu. Cevabımız Edirne seçeneği. Bir şirket müdürüne soruyorlar. Şirketinizde kaç işçiniz var? Müdür şu şekilde cevap veriyor. Mevcut işçimiz kadar daha işçimiz, mevcut işçimiz x olsun arkadaşlar. Bu kadar daha, yani x kadar daha işçimiz ve yine mevcut işçimizin yarısı kadar, yani x bölü iki kadar daha işçimiz olsaydı, yani şu kadar toplamda işçimiz olsaydı o zaman yetmiş beş işçimiz olurdu. Burası yetmiş beşe eşitmiş. Toparlıyorum hemen arkadaşlar. iki x artı x bölü iki eşittir yetmiş beş. iki ile iki x'i çarptım dört x. bir x de buradan geldi. beş x bölü iki eşittir yetmiş beş oldu. İçler dışlar çarpımından beş x eşittir yetmiş beş çarpı iki geldi. İki tarafı da beşe böldüğümüzde şu beşler gitti. yetmiş beşi beşe böldük, on beş geldi. on beş ile de ikiyi çarptığımızda x eşittir otuz olarak gelir. Bize neyi sormuştu? Bu müdürün şirketinde kaç işçi vardır? X kadar işçi vardı. Yani otuzdur cevabımız Denizli seçeneği. Değeri üç bölü yedi olan bir kesrin pay ve paydasından iki çıkarıldığında. Şimdi üç bölü yedi ise yukarıda üç x vardır, aşağıda da yedi x vardır diyebiliriz. Pay ve paydasından iki çıkarıldığında arkadaşlar, her ikisinden şöyle iki çıkarıldığında e, kesrin değeri bir bölü üç oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç ile üç x'i çarptım dokuz x eksi altı, bir ile yedi x eksi ikiyi çarptım yedi x eksi iki geldi. yedi x'i sol tarafa atıyorum. Eksi yedi x olarak geçti. Eksi altıyı sağ tarafa attım. Yani buradan da iki x eşittir dört geldi. İki tarafı ikiye böldüğümüzde x eşittir iki oldu. Kesrin pay ve paydasının çarpımı kaçtır? Kesir başta neydi? üç x bölü yedi x kadardı. X'leri yerine yazdığımızda üç çarpı iki altı, yedi çarpı ikiden de on dört gelir. Bunların çarpımını istiyor bizden. Yani on dört çarpı altıyı istiyor. Bu da seksen dörttür. Cevabımız Edirne seçeneği. Bir köylü elindeki yumurtaların bir bölü dördünü satıyor. Kalan yumurtaların on tanesini çatladığı için bir kenara ayırıyor. Bu durumda geriye kalan yumurtalar tüm yumurtaların iki bölü üç oluyor demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda paydalara bakalım. Birinin paydasında dört var. Kesirlerin paydasına bakıyoruz. dört ve üç var. O zaman bunların ortak bir çarpanını alalım, tamam mı? Ortak bir katını alalım daha doğrusu. dört ile üçün ortak katı on iki x. O zaman on iki x yumurta olsun diyelim.
Niye böyle bir şey yaptık? Kesirlerle uğraşmamak için. Şimdi on iki x dediğimiz için hem dörde bölünecektir hem üçe bölünecektir. Dolayısıyla biz burada kesirlerle uğraşmayacağız artık. Bir köylü elindeki yumurtaların bir bölü dördünü satıyor. Şimdi on iki x'in bir bölü dördü nedir? on ikiyi dört ile sadeleştirdiğimizde üç x kadar yumurta satıyormuş arkadaşlar. Kalan yumurtaların on tanesini çatladığı için on tane çatladı diyoruz şuraya. Kenara ayırıyormuş. Bu durumda geriye kalan yumurtalar tüm yumurtaların iki bölü üçü oluyor. Şimdi geriye burada ne kadar yumurta kalıyor arkadaşlar? Ee, buna bir bakalım. Şimdi on iki x'ten üç x'i sattı, dokuz x yumurta kaldı. Daha sonra on tanesi de çatladığı için geriye ay-, e, kenara ayırdı. dokuz x eksi on tane yumurta kalmış oldu elinde. Bu diyor tüm yumurtaların iki bölü üçü oluyor. Tüm yumurtalar on iki x'ti. on iki x'in iki bölü üçünü alıyorum. on iki ile üçü sadeleştirdim. dört geldi. dört çarpı ikiden sekiz x gelmiş oldu. Yani burası aslında sekiz x'e eşitmiş. sekiz x'i sol tarafa atıyorum. Eksi onu da sağ tarafa attım. X eşittir buradan on gelmiş oldu. Başlangıçtaki yumurta sayısını soruyor. Yani on iki x'i. X yerine on yazdığımızda on iki çarpı ondan yüz yirmi gelir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Ali ile Buse'nin paraları toplamı bin yedi yüz T L'dir demiş. Şimdi şuraya Ali diyelim. Şuraya da Buse diyelim hadi. Aynı anda demiş Ali parasının bir bölü üçünü Buse'ye veriyormuş. Şimdi bir bölü üç demiş. Şuraya da bir bölü on demiş. Dolayısıyla biz şöyle yapacak olursak arkadaşlar, Ali'nin başlangıçtaki parasına üç x diyecek olursak, Buse'nin başlangıçtaki parasına da on y diyecek olursak, tamam mı? Çünkü kesirlerle uğraşmak istemiyoruz. Ali parasının bir bölü üçünü Buse'ye veriyormuş. üçte birini Buse'ye verdiğinde Ali'nin iki x kadar parası kalır, Buse'ye x kadar para eklenir. Aynı anda dediği için Buse de o anda on y kadar parası var. Bu on y paranın bir bölü onunu Ali'ye veriyor. E bir bölü onunu Ali'ye verdiğinde yani y kadarını Ali'ye vermiş oluyor. Geriye kendisine ne kadar kalıyor? dokuz y kadar kalıyor. Sonuç olarak Ali'de iki x artı y kadar, Buse'de ise dokuz y artı x kadar para var. Son durumda paraları eşit olduğuna göre demiş. Yani iki x artı y ile x artı dokuz y'yi birbirine eşitlemiş. X'i sol tarafa attım. Eksi x olarak geçti. iki x'ten x çıktı. X kaldı. Y'yi sağ tarafa attım. Eksi y olarak geçti. dokuz y'den y çıktı. sekiz y kalmış oldu. Peki. Ali ile Buse'nin paraları toplamı bin yedi yüz T L'dir demişti sorunun en başında. Yani üç x ile on y'nin aslında bin yedi yüz T L olduğunu söylemiş bize. X gördüğümüz yere sekiz y yazmamız gerektiğini bulmuştuk. X çarpı sekiz y artı on y eşittir bin yedi yüz olarak gelir. üç çarpı sekiz yirmi dört y, on y de buradan otuz dört y olur. Eşittir bin yedi yüz. İki tarafı da otuz dörde bölecek olursak arkadaşlar şu otuz dörtler gitti.
on yedi ile otuz dördü sadeleştirsek payda da iki kalır. Yukarıda da yüz kalmış oldu. yüzü ikiye böldüğümüzde de elli gelir. Yani y eşittir elli olarak bulduk. Yerine yazdığımızda x eşittir sekiz çarpı elliden burası da ne gelir? dört yüz gelir. X'i de dört yüz bulmuş olduk. Peki bize neyi sormuştu? Ali'nin başlangıçta kaç T L'si vardır diye sormuştu. Yani bize üç x'i sormuş arkadaşlar. üç çarpı dört yüzdür. O da bin iki yüz demektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Her gün bir önceki günün bir bölü üçü kadar fındık yiyen bir sincap dört günde fındıkları bitiriyor. Buna göre sincapın yediği fındık sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi son gün x kadar yemiş olsun arkadaşlar. Dördüncü gün burası. O zaman üçüncü gün ne olacaktır? Ee, bir bölü üçü x ise eğer bunun üç katı üç x olacaktır. İkinci gün ne kadar yemiş olacaktır? E, dokuz x olacaktır. Birinci gün ne kadar yiyecektir bu durumda? Bunun üç katı yirmi yedi x. Yani her gün bir önceki günün bir bölü üç kadar fındık yemiş olacak bu hesaba göre. Toplamda ne kadar fındık yemiş oldu? yirmi yedi, dokuz buradan otuz altı, otuz dokuz, kırk x kadar fındık yemiş oldu. Buna göre sincapın yediği fındık sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. E, kırk x ise e, fındık sayısını da zaten e, bir tam sayı olarak, olarak almamız gerekir. Yani bir tane fındık, iki tane fındık, üç tane fındık diye düşünürüz zaten. Dolayısıyla burada kırkın katı olan bir şey aramamız lazım. Seçeneklere baktığımızda sadece seksen var kırkın katı olan. Cevabımız Denizli olur. Bir torbada altı kırmızı, şöyle yazıyorum. altı kırmızı, sekiz beyaz ve on tane de mavi boncuk vardır. Her renkten eşit sayıda boncuk alınırsa demiş arkadaşlar. Mesela kırmızıdan x tane alınsın, beyazdan x tane ve maviden x tane alınmış olsun. Torbadan alınan boncuk sayısı, yani üç x'ten bahsediyor. Kalan boncuk sayısının, kalan boncuk sayısı nedir? Şurada altı eksi x kadar boncuk kalmıştır. Burada sekiz eksi x kadar, burada da on eksi x kadar boncuk kalmıştır. Bunları topladığımızda yirmi dört eksi üç x yapıyor. Kalan boncuk sayısının üç bölü beşi oluyormuş arkadaşlar. O yüzden şöyle üç bölü beş ile çarpıyorum. İçler dışlar çarpımından beş çarpı üç x'ten on beş x geldi. üçü de içeri dağıtıyorum. yetmiş iki eksi dokuz x geldi. Eksi dokuz x'i sol tarafa atıyorum. Artı dokuz x olarak geçti. Burası yirmi dört x oldu. İki tarafı da yirmi dörde böldüğümde x eşittir üç olarak gelmiş oldu. Peki bize neyi sormuş? Son durumda kaç tane beyaz boncuk kalmıştır diye sormuş. Yani aslında sekiz x eksi x'i sormuş. sekiz eksi üçten de burası beş gelir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Bir memurun aylık maaşının harcamaları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Memur maaşının iki bölü üçünü ev kirasına harcıyor. Şu sarıyla gösterilenler ev kirasıymış. Kalan maaşının, kalan maaşı şu beyazla gösterilen, bunu da şu şekilde hatta göstermiş. beş parçaya ayırmış arkadaşlar. Bunun bir bölü beşi giyim masrafları, şu maviyle gösterilen. iki bölü beşi mutfak, mutfak masrafları, yani yeşille gösterilen.
e, olarak söylemiş. Geriye altı yüz kırk T L ile faturaları ödüyor. Faturaları şu turuncuyla gösterilen iki tane olduğu için iki tane kutu eğer altı yüz kırk ise bir tane kutu ne olacaktır? üç yüz yirmi olacaktır. O zaman bunlar beş parçaya ayrıldığı için aslında her biri üç yüz yirmidir diyebiliriz. Çok güzel. Peki kaç tane üç yüz yirmi oldu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş tane üç yüz yirmi oldu. Ee, üç yüzü beş ile çarpsam bin beş yüz, yirmi beş ile çarpsam yüz yapar. Demek ki şu kutuların her biri bin altı yüz anlamına geliyormuş. Buradan da bunu anlayabiliriz. Bu memurun ev kirası kaç T L'dir diye sormuş. Ev kirası bin altı yüz artı bin altı yüzden üç bin iki yüz olur. Cevabımız Edirne seçeneği. yüz soruluk bir sınavda beş yanlışın bir doğruyu götürdüğünü düşünen bir öğrenci hiçbir soruyu boş bırakmamış ve yetmiş altı neti olduğunu hesaplamıştır. Şimdi x tane doğrusu olsun arkadaşlar. Toplamda yüz soruyu cevaplamıştı. Bu durumda yüz eksi x tane de yanlışı olacaktır. Peki ne demişti? Her beş yanlış bir doğruyu götürüyor şeklinde hesaplamıştı. Şimdi x tane doğrudan yanlış sayılarının götürdüğü, e, doğruları çıkartmamız lazım. Yani yüz eksi x kadar yanlışımız vardı. Bunları beşe böldüğümüzde kaç tane doğruyu çıkartmamız gerektiğini buluruz. Bu şekilde bir hesap yapmış ve yetmiş altı bulmuş. E, beş ile x'i çarptım beş x. Eksi eksi x'ten altı x geldi. Bir de eksi yüz geldi. İçler dışlar çarpımından beş çarpı yetmiş altı geldi burada da. yetmiş altıyı da beş ile çarpalım şuradan. beş ile altıyı çarptım. otuz. Elde var üç. beş çarpı yedi. otuz beş. Ee, bir de elde üç vardı. otuz beş, otuz sekiz olmuş oldu. Eksi yüzü şu an karşıya atıyorum. Artı yüz olarak geçti. Yani burası dört yüz seksen oldu. İki tarafı da altıya böldüğümüzde x buradan seksen tane gelmiş oldu. Yani aslında seksen tane doğrusu varmış bu öğrencinin. yirmi tane de yanlışı varmış. Peki dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü bu sınavda bu öğrenci kaç net ol-, bu öğrencinin kaç neti olur diye sormuş. Yani aslında olması gereken ne? dört tane yanlışın bir doğruyu götürmesi. O zaman yirmi tane yanlış olduğu için buradan beş tane doğru gidecektir. E seksenden beş tane doğruyu çıkarttığımızda gerçek neti nedir aslında? yetmiş beştir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Bir su deposuna iki ton su ilave edilirse, şimdi başlangıçta arkadaşlar x ton su olsun bu su deposunda ve buna iki ton su, e, ilave edelim biz ve burada iki A ton su oluyormuş. Eğer depodan bir buçuk ton su alınırsa x'ten bir buçuk çıkarıyorum bu defada, A ton su kalıyormuş. Peki buna göre ilk durumda depoda bulunan su miktarının, yani x'ten bahsediyor, bir bölü beşi, yani bize sorduğu şey aslında x bölü beşmiş. X'i bulmamız lazım. X'i bulmak için şu denklemlerde A'yı yok edersek arkadaşlar nasıl yok edeceğiz? Şu alttaki denklemi eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplarsak. Eksi iki x artı x'ten şurası eksi x geldi. Eksi iki ile eksi bir buçuğu çarptım, artı üç geldi. Artı iki de buradan var, artı beş oldu. Eksi iki a artı iki a'dan da burası sıfır gelmiş oldu. Eksi x'i sağ tarafa attığımızda beş eşittir x olarak gelmiş olur. X yerine beş yazabiliriz yani. E beş bölü beşten bir gelir. bir ton olarak bulduk tabii ki. Bize ne sormuş? Kilogram olarak sormuş. bir ton bin kilogramdır deriz. Cevabımız Denizli olur. Bir teknobüste seyahat eden yolcular kendilerine sunulan film izlemek ve müzik dinlemek imkanlarından aynı anda en fazla bir tanesinden faydalanabiliyorlar. Herhangi bir anda, şimdi şöyle diyelim arkadaşlar, şu otobüsün içeri, içerisi olsun, şunu bir küme olarak gösterelim, tamam mı? Film izleyenler olsun ve müzik dinleyenler olsun. Bunları ayrı ayrı gösterdim çünkü ikisinden aynı anda faydalanamıyorlar. O yüzden ortak bir nokta olmayacaktır bu kümeler için. Herhangi bir anda, hatta şöyle diyelim, şurası A olsun, burası B olsun, şurası da C olsun hadi. Herhangi bir anda film izleyen yolcuların sayısı müzik dinleyen yolcuların sayısının iki katıdır. Film izleyen yolcuların sayısı neydi arkadaşlar? A kadardı. Müzik dinleyen yolcuların sayısı da B kadardı. E, müzik dinleyenlerin iki katına eşittir demiş. Demek ki A eşittir iki B'ymiş. Bunu buradan buluruz. İkinci maddede de demiş ki film izlemeyen ve müzik dinlemeyen yolcuların sayısı nedir? C'dir bunların dışında kalan. C'den bahsediyor. Eşittir diyorum. Tüm yolcuların bir bölü üçü kadardır demiş. Tüm yolcular ne kadardı? A artı B artı C kadardı. Bunun bir bölü üçü kadardır demiş. Hatta içler dışlar çarpımından A artı B artı C eşittir üç C olarak gelir. C'yi karşıya attığımda A artı B eşittir iki C olarak gelmiş olur. Hatta A yerine iki B yazacak olursak arkadaşlar iki B artı B eşittir iki C, yani üç C, üç B eşittir iki C olarak gelecektir. Bu seyahatte film izlemeyen yolcu sayısı otuz beş, şey yirmi beş olduğuna göre demiş arkadaşlar. Film izlemeyen yolcu sayısına bir bakalım. Müzik dinleyenler var. Bir de C var değil mi? Hiçbir şey yapmayanlar var. Yani B artı C'nin aslında yirmi beş olduğunu söylemiş. Ee, biz üç B'nin iki C'ye eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aslında C gördüğümüz bu yere burada üç B bölü iki yazabiliriz. Gidelim yazalım hadi. B artı üç B bölü iki eşittir yirmi beş. iki ile B'yi çarptım iki B. üç B de buradan geldi. beş B bölü iki eşittir yirmi beş oldu. İçler dışlar çarpımından beş B eşittir elli geldi. B'nin de on geldiğini bulabiliriz. Peki B on sa C'yi de bulabiliriz buradan arkadaşlar.
üç çarpı on otuz, ikiye böldüm on beş olarak geldi. C'yi de bulduk. Hatta A'yı da bulabiliriz. A eşittir diyorum iki B, yani iki çarpı ondan yirmi gelecektir. Şu an üçünü de bulmuş olduk. Bize neyi sormuş? Müzik dinlemeyen yolcu sayısını sormuş. Müzik dinlemeyenler ya film izliyor ya da hiçbir şey yapmıyor. Yani A artı C'yi sormuş bize arkadaşlar. A yirmi idi, C'ye de on beş bulmuştuk. Topladığımızda otuz beş geldi. Cevabımız Edirne oldu. Bir telin bir ucundan bir bölü beşi, diğer ucundan bir bölü altısı kesildiğinde telin orta noktası üç santim kayıyor demiş arkadaşlar. Teli şöyle gösterecek olursak. beş ile altının ortak katlarını düşünelim arkadaşlar. otuz x diyebiliriz ya da altmış x diyebiliriz. Telin tamamını altmış x diyelim biz. Demiş ki bir tarafından bir bölü beş kesiliyormuş. bir bölü beşi ne kadar yapacaktır? altmış x çarpı bir bölü beşten on iki x yapacaktır. on iki x. Şurası on iki x kadar kesilmiş. Diğer taraftan da bir bölü altısı kesilmiş. altmış x çarpı bir bölü altıdan bu da nedir? on x'tir. Peki e, bu kadar kesildiğinde diyor telin orta noktası üç santim kayıyor diyor arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Burası on iki x ise burası on x ise bunlar böyle iki taraftan karşılıklı olarak kesildiği için arkadaşlar birbirlerinin farkını alırız ve ikiye böleriz. Farkını alıp ikiye böldüğümüzde bu neyi veriyordu bize? Orta noktası ne kadar kaymıştır bunu veriyordu. Yani üçe eşittir deriz. O zaman burada iki x eşittir içler dışlar çarpımından altı olarak gelir. X eşittir üç olarak gelmiş olur. Telin başlangıçtaki uzunluğunu sormuş. Yani altmış çarpı üçü sormuş. Bu da yüz seksendir. Cevabımız Denizli seçeneği olur.